Alita! Alita!
Merhaba.
Sadece tek bir genç aday olduğundan ayrı takımlar kurulmayacak.
Ne haber?
Öyle bir maç izleyeceğiz ki kıran kırana.
Ağır girişmeyin çocuklar.
Tabii evlat. Sıkıntı yok.
Alita!
Ne yapıyorsun?
Bu bir tuzak, hemen çık oradan. Seni öldürecekler.
Hangileri?
Hepsi!
Oyuncular son on saniye. beş saniye. Daha maç başlar başlamaz yeni aday Alita topu almayı başarıyor. Sıradan bir salı gecesinde turnuvadan heyecanlı bir maç izliyoruz. Görünüşe bakılırsa tam da bu dövüş için yaratılmış bir bedene sahip. Melek yüzlü çaylağımız taraftarın yeni sevgilisi olacak gibi görünüyor. Bakalım bu dövüşten bir motorbol çıkacak mı?
Ah, olamaz.
Oho! Gördüğümüz kadarıyla bu salı sallanıyor millet. Canım, bu mu oldun yoksa? Jiletli Alita'yı bir hayli sıkıntıya sokuyor. Yoksa bu kız soyunma odasında ileri geri mi konuştu? Ne yaptı? Bu nasıl bir hırs böyle?
Numara doksan dokuz Alita.
Ali, benim.
Başım ciddi belada.
Hugo, şu an hiç zamanı değil.
Beni öldürmeye çalışıyor.
Kim öldürmeye çalışıyor?
Zapan. Şu avcı savaşçı. Tanji'yi öldürdü.
Nasıl anlamadım.
Şimdi de benim peşimde. Bakalım savaş meleğimiz bu işin içinden nasıl çıkacak?
Lanet olsun. Beni buldu.
Neredesin sen?
Eski kiliseye gidiyor.
Tamam. Geliyorum.
İnanamıyorum.